Platformun genel olarak nasıl kullanılabileceği ile alakalı olarak detaylı bilgi verdik. Ee, şirket Company Settings'ten notification'lara, kullanıcıların nasıl ekleneceğine kadar çok detaylı bilgilendirmemizi yapmıştık. Eğer e, bu konfigürasyon kısmını tamamladıysanız ve domainleri doğru şekilde whitelist'e aldıysanız, notification'larınız da doğruysa, bir sıkıntı yoksa artık yavaş yavaş e, eğitim ve diğer modülleri tanıtmaya başlayabiliriz. E, daha önceden bahsettiğimiz gibi üç ana modülümüz var. Cyber Strength yani sınav, ThreatSim yani phishing simülasyonu, training yani eğitim modülü. Şu anda eğitim modülü üzerinden başlayacağız. Eğitime tıkladığınızda ilk önce Assignments kısmı çıkıyor burada. İşte burada daha önceden atanmış eğitimlerin detaylarını görebiliyorsunuz. Bizim test platformumuzda biz daha önceden işte start date'i şu olan, bitiş tarihi şu olan belli eğitimler planlamışız. Bir standart bir eğitim oluşturalım şu anda. Hani bir eğitim ataması yapalım. Create Assignment'a tıkladığımızda arka planda kullanıcılarımıza eğitim atayabileceğimiz bir ekran çıkıyor. Test YouTube diyorum. Başlangıç tarihi, yani mailler ne zaman gönderilmeye başlasın? Şu şu şeklinde eğitim almanız lazım maillerini yarından itibaren başlasın. Bitiş tarihi de bir ay olarak verelim. Bitiş tarihini çok uzun tutmanızı tavsiye etmiyorum. Ancak e, her halükarda e, biz yine de bir ay verelim. E, always send active new assignment notification eğer açık durumdaysa e, ve notification'ları da doğru ayarladıysanız eğitim atandığına dair son kullanıcılarınıza bir mail gidecektir. Şu şu eğitimi tamamlamanız gerekmektedir şeklinde. Completion email yine aynı şekilde doğru tanımladıysanız eğitimi bitirdiklerinde de belirlediğiniz template'i mail olarak sistem gönderebiliyor. Bunların ikisinin de always send e, noktasında olmasını öneriyoruz. Reminder kısmına geldiğimizde bir hatırlatıcı ekleyebiliriz. Örneğin yirmi dokuz Eylül iki bin on sekizde başlasın, otuz Ekim iki bin on sekizde bitsin demiştik. on günde bir notification göndermek istediğimizi farz edelim. Ayın dokuzunda bir tane göndersin. Tamam. Ondan sonra ayın on dokuzunda bir tane göndersin. on dokuz Ekim'de. Tamam. Bir de yirmi dokuz, yirmi beşinde göndersin. Arada bir tane daha son bir uyarı yapmak için yirmi beşinde göndersin şeklinde ayarlıyorum. Sizin daha önceden Notifications kısmında ayarlamış olduğunuz Training Assignment Notific-, e, Reminder e, mailini son kullanıcılara, tamamlamayan son kullanıcılara aşağıdaki tarihlerde gönderiyor olacak. Bir sonraki aşamada hangi modülleri eğitimini almalarını istiyoruz? Arka planda birçok farklı eğitim modülü var. Bizim tavsiyemiz her kampanyada bir modül üzerine eğitim verilmesi. Örneğin e, şu anda bu, e, senar-, bu senaryoda işte bir e-mail security eğitimini kullanıcılarımıza gönderiyor olalım. E, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Tek bir eğitim kampanyasında birden fazla eğitim de gönderebiliyorsunuz. Hatta isterseniz bunun sıralamasını da e, belirli bir sıralamada almalarını sağlayabilirsiniz. Ancak çok fazla önermiyoruz çünkü e, bu eğitim kapsamı ne kadar geniş olursa Eğitimlerin tamamlanması da o kadar zorlaşıyor ve uzuyor. O yüzden tek eğitim vermenizi öneririz. Ve bir sonraki aşamada User Selection kısmında e, bu eğitimi almasını istediğiniz kullanıcılar kimlerdir? Mesela bakalım. Buradan direkt arama yapıp e, Caner kullanıcılarını vesaire burada çıkartıp Add to Assignment diyerek istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Ya da isterseniz buradan hepsini seçerek Select All ya da bu sayfadaki herkesi ya da bütün kullanıcıları seçerek Add to Assignment diyerek bu assignment'ın kapsamını ekleyebilirsiniz. Ben şu an Add to Assignment dedim. iki bin elli sekiz kullanıcımızı da buraya ekledim. Gerekirse View Users diyerek e, eklenmiş kullanıcılara da bakabiliyorsunuz. Yani baştan özetlemek gerekirse assignment ismi, başlama ve bitiş tarihleri, mail gönderilecek mi? O ayarlar always'de kalmasını öneriyoruz. Reminder'lar, yani hatırlatıcıları teker teker kurduk. Hangi eğitimleri almaları gerektiğini gösterdik. Ve son aşamada kimlere gideceğini seçtik. Submit dediğimizde kampanya oluşturmuş oluyoruz. Burada değiştirebileceğimiz neler var? Ondan birazcık bahsedelim. Birazcık da bir sonraki aşamaya gidelim. Ee, ondan önce ben assignment'ın herhangi birinin içine girip onun detayını göstereyim. Yani mesela bir tane burada oluşturmuşuz. Onun detaylarına girdiğimizde biraz önceki ekranın bir benzeri çıkıyor. Bütün assignment'ın detaylarını baştan sona görebiliyorsunuz. Şimdi bu bahsettiğimiz eğitimlerde neleri değiştirebiliyoruz ve ne eğitimlerimiz var? Eğitimlerimizi görmek için sağ üstten My Training'e tıklayabilirsiniz. Burada baştan sona mevcutta olan bütün modülleri size gösteriyor. Gördüğünüz gibi arka planda bunların hepsini görebilirsiniz. Detaylı bir şekilde zaten sizin kendi platformunuzda inceleyebileceğiniz için şu an bahsetmiyorum. Neyi değiştirebiliyoruz derseniz Settings kısmına tıklamanızı, pardon, e, Modules kısmına tıklamanızı önereceğim. Burada bütün eğitim modüllerinin e, detayları var. Değiştirebildiğimiz üç ana element var eğitimlerde. Eğitimlerin kapsamını ve içeriğini değiştiremiyoruz. Ancak ön sayfasına bir kapak ekrana ekleyebiliriz. Arka sayfasına bir kapak ekrana aynı şekilde eklemek mümkün. Ön sayfaya front jacket, arka sayfaya back jacket diyoruz. Ve eğitimi alan arkadaşlara bir sertifika eklemeniz mümkün. Nasıl olacak? Öncelikle Training Jackets kısmından ön sayfaya eklenmek üzere bir training jacket oluşturuyorsunuz. Yani front training jacket. Add diyelim bir tane. Bir front training jacket. Buna test diyorum. Approved konuma getiriyorum. Buradan İngilizce ve Türkçe olacak şekilde içerik ekleyerek normal bildiğimiz standart metin editörüyle eğitimin ilk sayfasına gelmek üzere bir training jacket template'i ekleyebilirsiniz. Bunu ekledikten sonra dediğim gibi öne bir adet başlangıçta, bir adet sonunda, bir adet de sertifika amacıyla, yani bittikten sonra mesela bunlardan bir tanesine bakalım. Ee, edit diyelim.
Bu şekilde bir e, sertifika oluşturulmuş daha önceden. Bu tarz sertifika oluşturarak buraya ekleyebilirsiniz. Training Jackets kısmından daha sonra da Modules'a tıklayarak sertifikayı ve ön arka kapak sayfasını eklemek istediğiniz modülleri Add diyerek ilgili sayfaya ekleyebiliyorsunuz. Mesela biz şu an ne yaptık? Tekrar özetleyeyim. Modül kısmına geldik. Anti-Phishing Fill adlı eğitimin ön sayfası, arka sayfası ve sertifikasını daha önceden belirlemişiz. Nasıl yapmışlar? Ön sayfasında bu çıkıyor. C S G, Kaspersky Online Training Platform. OK. Arka sayfasında Password Policy ile alakalı bir böyle bir sayfa oluşturmuşlar. Dediğim gibi kurum logosunu eklemeniz sizin için çok faydalı olur. Ama arka planda birçok farklı eğitim zaten mevcut. Misal şu çok güzel bir örnek. Şirketin passwordlerle alakalı policy'sini eklemişler. Gerekirse şu numarayı arayabilirsiniz demişler ve altında da okudum anladım şeklinde I accept diyebileceğiniz bir e, alan mevcut. Ve son olarak da sertifika kısmı. Sertifikaya tıkladığınızda da evet, eğitimi tamamladığınız için tebrikler, sizin şirket logonuzun ya da kurum logonuzun olduğu bir sertifika sistemi ekleyebiliyorsunuz. Bunu oluşturmanızı öneririm ancak opsiyonel, zorunlu bir şey değil. Oluşturursanız daha e, görünüş açısından daha güzel oluyor. E, tekrar bahsetmek gerekirse eğitimlerin içeriğini değiştiremiyoruz. Eğitimlerle alakalı sadece bir ön sayfa, arka sayfa ya da e, sertifika oluşturma şansımız var. Bunları Training Jackets kısmından oluşturup Modules kısmından ekliyorsunuz. Bunun dışında da eğitim kısmında yapılabilecek çok fazla detay olmadığı için bu videoyu kısaca bitireceğim. Son olarak raporlar kısmına gelelim. Hani raporlarda ne yapabiliyoruz? Gördüğünüz gibi arka planda birçok farklı rapor var. E, modül performansından tutun, assignment detaylarından tutun, işte training leaderboard, yani en çok eğitimleri en çok alan, en çok başarılı tamamlayan kullanıcıları gösteren raporlara kadar. Bu raporların detayına daha sonra gireceğim için bu videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum.